Bu ASUS ZenWiFi A X Hybrid kendisi elektrik altyapısını kullanarak interneti iletebiliyor. Evet, doğru duydunuz. Elektrik altyapısını kullanarak interneti iletebiliyor. Akıllı evim için artan cihaz sayısını yönetebilecek bir ağ altyapısı kurmam gerekiyordu. Bu ürünü tercih ettim. Bu videoda sizlerle birlikte bu ürünün özelliklerine bakacağız. Bu arada bu iki cihazdan oluşan bir sistem. Bir tanesi şöyle şuralarda görebilirsiniz. Diğerini de video için söktüm, getirdim. Her zaman olduğu gibi bu ürünlere video açıklamasındaki linkten ulaşabilir ve oradan ürünleri güvenle satın alabilirsiniz. Her şeyden önce şunu söylemem lazım. Bu ürün benim ihtiyacımın çok ötesinde bir performans gösteriyor. Benim kullanacağım alan en fazla seksen metrekareyken bu mesh sistem dört yüz on metrekareye varan alanları kapsayabiliyor. Yine evimdeki altyapı V D S L ve kırk beş elli megabit arası bir hız alabilirken bu sistem bin megabitin üzerindeki hızları dahi destekliyor. O yüzden dediğim gibi bu ürün benim ihtiyaçlarım için çok çok güçlü. Benim bu ürünü tercih etme sebebim şu andaki ihtiyaçlarımı çözmenin haricinde ileriye dönük oluşabilecek ihtiyaçlarıma karşı da bir yatırım yapmak, aynı zamanda da akıllı ev altyapısını güçlü bir hale getirmek. Hemen burada ufak bir bilgilendirme de paylaşayım. Akıllı evin kurulumu şu anda devam ediyor. Her şeyi kendim monte ettiğim için biraz sürüyor. Vakit buldukça yapabiliyorum. Ama tamamlandığı zaman neyi nasıl yaptığıma dair bir videoyu da sizlerle paylaşacağım. O videoda geldiğinde kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Peki neden böyle bir cihaza ihtiyacımız var? Önce bunu konuşalım biraz. İnternet servis sağlayıcılarının sunduğu modemler I P dağıtma konusunda yeterli güçte değil. Ancak evlerimizde artık neredeyse tüm cihazlar ağa bağlanıyor ve I P adresi alıyor. Bu yüzden modemler cihaz sayısı arttıkça sıkıntı yaşayabiliyor. Ben kendi kullanımımdan da bir örnek vereyim. Şu anda kullandığım modemi birkaç yıldır kullanıyorum ve sorunsuz bir şekilde kullanmaya da devam ediyordum aslında. Ama taşındıktan sonra evdeki akıllı cihaz sayısı çok fazla arttı ve artan cihaz sayısıyla birlikte modem trafiği yönetmekte zorlanmaya başladı. Öyle ki arasında bir duvar olmasına rağmen diğer odada yer alan robot süpürgeyi bağlamakta sıkıntı yaşadım. Hatta yan odada yer alan PlayStation'ı açtığım zaman şu anda bu odada yer alan üç boyutlu yazıcının kamerasına erişemiyorum. Yani ağ altyapısı şu anda resmen ağlıyor diyebilirim. Üstelik bu ev az önce de söylediğim gibi çok büyük bir evde değil. Daha büyük bir ev olsaydı muhtemelen sonuç daha da kötü olurdu. İşte bu noktada routerlar ya da mesh sistemler bu sorunun çözümünde rol alıyor. Ancak özellikle bu mesh sistemi öne çıkaran bir detay var. İnterneti bağlı olduğu elektrik hattı üzerinden diğer router'a iletebiliyor. Yani iki router arasında Ethernet bağlamış gibi oluyorsunuz. Bu sayede daha düşük gecikmeli ve daha kararlı bir interneti evin her yerinde kullanabiliyorsunuz. Bu bağlantı sisteminin adı HomePlug A V iki Powerline ve bin üç yüz megabit'e varan hızların aktarımını yapabiliyor. Bu bağlantının ihtiyaçlarından dolayı routerlar alıştığımız üzere adaptör ile değil topraklı birer güç kablosu ile prize bağlanıyor. Bu arada en iyi verimlilik için router'ı doğrudan duvar prizine bağlamanızı öneririm. Çünkü kullanacağınız uzatma kablolarının kalitesi kararlılık ya da bağlantı hızını Etkileyebilir. HomePlug A V iki Powerline'ın en büyük avantajı şu: benimki gibi kullanımlardan ziyade daha kalın ya da metal ile güçlendirilmiş duvarların ardına Ethernet kablosu kullanmadan Wi-Fi sinyali iletmeniz gereken durumlarda kararlı bir iletim sağlayabiliyor. Üstelik bunu yapmak için herhangi bir ek işlem yapmanıza gerek yok. Kurulumu yaptıktan sonra routerlar bunu kendi arasında hallediyor ve siz herhangi bir şeye karışmıyorsunuz. Tabi böyle kulağa karmaşık gelen teknolojiye sahip bir ürünü kurmanın zor olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak aslında sadece güç kablosunu ve V D S L bağlantısı için modeminizden gelen Ethernet kablosunu takmanız yeterli. Ayrıca her ünite ana router ya da genişletme noktası olarak kullanılabildiği için hangisini modeme bağladığınıza dikkat etmenize de gerek yok. Ardından bir bilgisayarı Ethernet ile router'a bağlayarak ya da telefonunuzdan Asus Router uygulamasını kullanarak router sisteminizin kurulumunu yapmak mümkün ki ikinci şekilde kurmak çok daha kolay. Uygulamayı açıp ardından router modelini seçiyoruz. Uygulama tarama yapıyor ve router'ımızı buluyor. Ardından da router'ı kuruluma hazırlıyor. Sağlayıcı ayarlarını otomatik yapabildiği için tek yapmanız gereken ağ adı ve şifresi seçmek. Ardından cihazların kontrolü için yönetici hesap bilgilerini oluşturmak. Bu işlemleri yaptıktan sonra uygulama kurulumu tamamlıyor, router'ı ağa dahil ediyor ve bağlantı optimizasyonunu sağlıyor. Kurulum bu konulara hakim olmayanlar için ya da uğraşmak istemeyenler için gayet kolay bir hale getirilmiş ama tabii ki isterseniz gelişmiş modda da kurulum yapabilirsiniz. Uygulama üzerinden internet aktivitesini yönetebileceğiniz profiller eklemek mümkün. Böylece çocuklarınızı internetin tehlikelerine karşı güvende tutabiliyorsunuz. Bu mesh sistemin esas önemli özelliklerinden biri ise yapay zeka destekli güvenlik sağlayan A I Protection. Bu hem ağınızın hem de yönlendiricinin güvenliğini sağlıyor. Böylece hem internet ağı hem de yerel ağ güvende kalıyor. Tüm bunlara ek olarak hem router güncellemelerini hem de bağlı cihazları ve onların aktivitelerini uygulama üzerinden takip etmek mümkün. Burada aslında sistemin sunduğu bir özellik olsa da uygulama üzerinden kolayca kontrol edilebildiği için A I Mesh özelliğinden de bahsetmemiz lazım. Mesh sistemini yapay zeka desteğiyle kolayca kurabilmenizi ve kontrol edebilmenizi sağlayan bu teknoloji sayesinde var olan mesh sisteminize herhangi bir yeni mesh sistem eklemek istediğinizde A I Mesh destekli ürünleri kolay bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Böylece yine evinizdeki sistemi değiştirmekle uğraşmadan, karmaşık kurulumlarla uğraşmadan rahat bir şekilde mesh sisteminizi kurup kullanabiliyorsunuz. Deneyimlerime geçmeden önce son olarak şunu da paylaşmak istiyorum. Her bir ünitenin arkasında bir adet U S B girişi, iki adet Ethernet çıkışı ve bir adet de WAN portu yer alıyor. WAN portunu giriş ya da çıkış olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir giriş iki cihaza çıkış ya da üç çıkış olarak değerlendirebilirsiniz. Bu noktada bağlayacağınız cihaz sayısına göre buna karar vermeniz gerekiyor. Konumlandırması bu açıdan önemli. Evet, böylece teknik kısmı hallettik. Ben bu noktada bir hız testi yaparak sistemi test etmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi benim evimdeki internet V D S L ve bu sistemin ulaşabileceği maksimum gücün çok çok altında bir performansa sahip. Ama yine de deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü hız konusunda olmasa da ürünün kararlılığı konusunda, deneyimi konusunda oldukça bilgi edindim. Çünkü ben bu ürünü bir süredir de kullanıyorum. Öncelikle sistemi yönetmek çok kolay. Uygulaması ve web arayüzü çok basit tasarlanmış. Ayrıca sistem çok kararlı çalışıyor. Bunda en büyük pay sahibi hibrit yapısı, yani elektrik altyapısını kullanarak iletişim kurabiliyor olması. Özellikle evdeki ağa bağlanan cihaz sayısı artmadan hemen önce benim için çok mantıklı bir yatırım hamlesi oldu.
Çünkü var olan modem şu andaki cihaz varlığını bile yönetmekte sıkıntı yaşıyor. Yeni sistemle birlikte bu sorunları geçmiş oldum. Aynı zamanda evin her yerinde de kararlı bir şekilde sabit bir hızla internet bağlantısına ulaşabiliyorum. Bu da benim açımdan önemli çünkü bazı cihazları kör noktalara konumlandırmamız gerekebiliyor. O noktada cihazın ev ağıyla iletişim kurabilmesi oldukça önemli. Tabii uygulamanın pratik olması, basit bir arayüze sahip olması profesyonel olmayan kullanıcılar için de kolay bir kullanım sunuyor. Bu sayede çok fazla teknik detaya girmek istemiyorsanız o teknik detaylarla boğulmak zorunda kalmıyorsunuz. Özellikle bugün internet hayatımızın büyük bir parçası, hatta benim açımdan işimin bizzat kendisi. Dolayısıyla benim kararlı bir şekilde çalışabilen bir internet bağlantısı için sorunsuz bir sisteme ihtiyacım var ve bu sistemde bana tam olarak bunu sunabiliyor. Bu açıdan çok çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Eğer siz de evinizdeki ağ altyapısı ile ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız, kalın duvarlar ardına internet götürmeniz gerekiyorsa ama ağ kablosu çekmekle uğraşmak istemiyorsanız bu ürüne mutlaka bakın. Çünkü elektrik altyapısını kullanan bu teknoloji sayesinde ağ kablolarıyla uğraşmadan interneti oldukça uzak mekanlara bile götürme fırsatınız oluyor. Hatta daha büyük mekanlar için bendeki ikili paket yerine üçlü paket seçeneğini de kullanabilirsiniz ve daha büyük alanları kapsama altına alabilirsiniz. Peki siz evinizde mesh sistem kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız performansından memnun musunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Hazır oraya kadar inmişken videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve bu içeriğin daha fazla insanın önüne ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.